Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün heykelin üstünde oturdum. Bakın, o bizi çok seviyor.
Ama onun ne olduğunu anlamadık. Bir insan aşağıya, bir aşağı inin, ne olduğunu bir anlayalım.
Tamam.
Neymiş o? Kerem sen değil.
Heykel.
Boyacıymış.
Evet bu.
Boyacı heykelmiş.
Amcamız da burada. Bakın. Bu bizim amcamız oldu.
Amcanız çok dertli. Ne düşünüyor acaba?
Bilmem ne düşünüyor ki.
Bir sor bakalım amcacığım, ne düşünüyorsun böyle kara kara de.
Amcam niye böyle karıştırıyor düşünüyor?
Bir sıkıntısı var galiba.
Sıkıntısı mı?
Bir sor.
Sıkıntısı mı var? Abi bir şey mi oldu?
Kesin evde kavga etmiştir.
Arkadaşlar videomuzu kanalımıza abone olursanız galiba bunun durumu iyi olacak.
Kerem.
Görüşürüz.
<laughs> Durumu iyi olacak. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.